Moxo Dikkat Testi yeni raporlamada artık geçmiş bilgisi ve klinik gözlem kısmı eklendi. Bu sayede sonuçtaki o sayısal veriler uzmanın klinik değerlendirmesiyle bütünselleşip çok daha detaylı bir rapor ortaya çıkarmamızı sağlıyor. Bu hem raporun gönderildiği kişi ya da sonradan okuyacak kişi tarafından bir anlam ifade ediyor, hem de bizim gördüğümüz bir uzman olarak farklı bir raporu daha iyi analiz etmek, daha iyi yorumlayabilmek, klinik gözlemle birleştirebilmek anlamına geliyor. Tabii önceden gören diğer uzmanın da gördüğü süreyi hesaba koyarak bütün o zamanı da ekstra kazanmış oluyoruz bu sayede. Bu anlamda klinikçiler için gerçekten pozitif katkı sunan bir ekleme oldu.